Ee, Minecraft çekeceğiz. Burada bir sürü gördüğünüz gibi atlar var. Şurada da aa, cadı kulesi veya evi olur mu burada arkadaşlar?
Vermeyeceğiz. Konuşacağız. Size bir şey vermeyeceğiz.
Ya git hemen, tamam git. Tamam git. Git.
Sen buradan gidersin.
Arkadaşlar kuzenim biraz sorunlu da.
Sen gel.
Ben biraz ağaç kırayım. Arkadaşlar bu arada kuzenim bana öğretti. Ee, Google'a bilenler bilir. Ee, hem Friv hem de Poke oyun yazdığınızda bir sürü karşınıza ücretsiz oyunlar çıkıyor.
Ama ama internetli.
Şimdi arkadaşım da kuzenim, evet internetli. Ee, <coughs> arkadaşlar ben biraz hastayım olabilirim. Tamam arkadaşlar, kuzenime bir e, şey girdim. Priv iyi olmayacak arkadaşlar. Ben bir ağaç kırdımmışım, kırmışım işte. Şimdi nereye gideceğim? Şurada bir yerde kuzu, kuzu görmüştüm. Heh, buradaymış. İki tane, çok güzel. Arkadaşlar şimdi bu kuzuyu öldüreceğiz. Biraz çok. Yes, öldük ha.
Evet arkadaşlar, şu an Free oynuyoruz.
Evet. Kuzenim daha doğrusu Priv oynuyor. Yani ben gördüğünüz gibi Minecraftçıyım.
Free'de ateş ve su oynuyoruz.
Ateş ve su açılmaz belki de. Kuzenim denesin. Abo! Düştüğümüz yere bak.
Abo.
Düştüysen kalk gel kendine. Sen makinasın makina.
Açılmıyor bizim yolumuz. Normal değil. Su.
Arkadaşlar hiçbir yerde bir şey yok ya. İlla çöle gitmemiz gerekiyor. Çöl.
Evet arkadaşlar, burada Free'de çok güzel oyunlar var. Ama az var.
Ee, şimdi arkadaşlar şuradan şöyle yeni bir tane bir tane ee, şimdi koymayacağım bir yere. Ev yaparsam evi. Küreğimiz. Arkadaşlar sanki orada köy gibi bir şey gözüktü. Çok acıkmışım, şu etleri yiyeceğim. Bu arada oyun ismini söylemem için e, online yeterli. On iki like yani. Like diyoruz ya. Online like yeterli arkadaşlar sizin için. on bin diyor. Kuzenim de on bin gelmez sandım. Seni o kadar seven yok.
yirmi bin ne ya kan? Diğeri de elli bin diyor. elli bin asla gelmez. on like a- arada bir gelir. Belki gelir yani. yirmi like gelsin diyor hatta. Ses ol yenge. <coughs> Bu kadar yeterli arkadaşlar. Ee, şimdi buraya çıkacağım. Cadev Cadev Nobis. Arkadaşlar biz be, şurada düzlük alan gördüm. Şöyle şunları yiyeyim. Koş Ronaldo koş. Arkadaşlar doymadı ama olsun. Bakalım döveceğim. Arkadaşlar şimdi şuraya, şu tarafa doğru gideceğiz. Şu tarafa. Ben neden tekne yapmıyorum ya? Boşver uğraşma. Ana! Ölüyormuşuz ya. Evet arkadaşlar yavaştan akşam olmaya geliyor. Arkadaşlar bir de e, like olup abone olan ve yorum yapan kişileri hem yorumlarını okuyacağım hem de e, ekrana çıkartacağım. Göstereceğim yani. Sofya. Arkadaşlar yatamıyoruz. Su.
Su Cristiano Ronaldo C R yedi.
Niye çıkmıyor ya? Kaan, Ronaldo mu Messi mi?
Cristiano Ronaldo su.
Bence arkadaşlar Messi, Ronaldo diyenler olabilir. Ve yattık arkadaşlar.
Yıl yıl kaçtaydı? iki bin yirmi üç.
Gelmiş bana yıl kaçtaydı. Bilmiyormuş gibi. Boş yapıyor ya.
Dünya Kupası keşke bitmeseydi değil mi abi?
Harbi ya. Dünya Kupası bitmeseydi daha güzel olur. Arkadaşlar bu arada <coughs> arkadaki sesler umursamayın. Yani Kaan'ı değil, kuzenimi değil daha doğrusu. Bu arada kuzenimin de YouTube kanalı var. Oraya da abone olup videolarını izleyebilirsiniz.
Kaan Spor.
İsmi, evet, ismi Kaan Spor. Oraya da like atıp abone olabilirsiniz.
Ve birleşik yazıyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şuraya bir ev yapsam keşke de. Çok üşengeçim. Her öğrencinin bir atasözü vardır. Üşeniyorum. <laughs> İki saattir yol yürüyoruz. Ananız.
Ananı sikeyim bu sene.
Arkadaşlar ben biraz daha odun kırıp biraz ev yapacağım. Arkadaşlar FIFA yirmi üç gelecek demiştim. FIFA yirmi üç gelmeyecek. Kusura bakmayın.
Ya. Üzülün arkadaşlar, üzülün.
Arkadaşlar siz bu malın sözüne bakmayın. Komik misin oğlum? Şurada bir Allah belanı boşuna yapıyormuşuz yalan. Telefon donmuş. Bunu atacağım arkadaşlar. Kaç! Creeper. Aa, aa. Arkadaşlar bu arada ne yaptığımı düşünüyorsanız hmm, bu arada arkadaşlar bu video bitince arkasından bir video daha gelecek. Şu an saat yirmi bir yirmi beş, yani dokuza yirmi beş geçiyor. Neredeyse dokuz buçuk. Ee, o şimdi ben videoyu dokuz otuz beş gibi bitiririm arkadaşlar, on dakikaya. Bir dakika bir şeye bakacağım. Kaç dakika olmuş? sekiz dakikadır. Gidiyoruz. on dakika daha izleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar öleceğiz açlıktan. Gel buraya. Kartol düşman, kartol düşman, kartol. Domuz. Müslüman olarak domuz yiyor. <laughs> Arkadaşlar bu arada bugün kandil gecesi. Kandiliniz mübarek olsun. Sağ olun arkadaşlar, sağ olun. Sizin de duyduğunuzu biliyorum. Köy bulamadık arkadaşlar. Ama bu video burada bitecek.
Videoda
Arkadaşlar e, çok hastayım. Arkadaşlar bu video burada bitsin. Ben burada kapatacağım. Görüşmek üzere. Like atmayı ve abone atmayı, bir de yorum yapmayı unutmayın.
Ve takibe, takipte kalın.
Evet arkadaşlar, bildirimlerin zilini de açmayı unutmayın. Ee, yeni video şimdi gelecek. iki dakika sonra, iki beş dakika sonra gelecek. Ee, takipte kalın yani. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu videoya da arkadaşlar sizlerden ee,
sekiz bin like.
sekiz bin atmazlar da on bin bekliyorum. on bin olmazsa on like gelsin arkadaşlar. on like'ın üstü olsun lütfen. Seviliyorsunuz. Bye.